Ömerciğim.
Haydi haydi.
Canım benim. Doğru da benzin aldık. Sonra diyorlar ki yolda kalacağım. Arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Beatrix 180. Ömer, memnun musun?
Gayet memnunum.
Ömer de evet.
Şimdiye göre çok güzel bir motor.
180 oluşundan memnun musun?
Çok iyi, memnunum.
Ne değişti?
Yani hız olarak da çok fark etti. Bir rekor da yaptık. Kayışlı K97 kayış kullanıyoruz şu anda.
Aha.
107-108'de kesiciye giren motor şu anda 130 km hızla, tabii düz yolda yapmıyor 130.
Şimdi birazdan gösterebilirsek gösteririz.
170'lerde kalıyor. Tabii. 130'larda kesiciye giriyorum şu anda.
Tamam.
Yani düz yolda 105 yaptığım motor şu anda düz yolda 124'e kadar çıkıyor.
Tamam. Senin motorun videosunu ayrı çekeceğiz. Arkadaşlar bana eşlik edecek. Şu anki konumuz o değil. Şu anki konumuz bu Nmax. Şimdi arkadaşlar, bu NMAX'in YouTube'da videosu vardı diye hatırlıyorum. Biz bunu 180 cc yaptık. 95.000 kilometredeyken. Arkadaşlar şu an 120.000 kilometre olmuş. Ne yaptık? Niye geldi bize? 25.000 kilometre olmuş. Gaz kelebeğiyle arka dişli taktık arkadaşlar bu motora. Şu an ekstra olarak. Gaz kelebek ayarını yaptık. İşte motoruna öyle bir baktık. Herhangi bir zaten bir sorunu yok. Bir marş almada zorlanıyordu. Onu hallettik. Şu an herhangi bir şey yok. Motora gaz kelebeği ve şey takınca, arka dişliği takınca bir top speed videosu çekelim dedik. Benim her zamanki yere çıkıyoruz. Everest'e çıkıyoruz arkadaşlar. Everest'ten aşağı sallanacağız. Ömer sanırım dip gaz gidiyor. Ben daha çökmedim gaza. Motoru ısıttırmayacağım. Şu an elimin altında yarım gaz, yarımlan yarım üstteki çeyrek arası bir gaz var. Basıyorum şu an yani. Bakalım. Çıkınca şey yaparız. Yani şöyle bir rampayı bile 100'den daha dip gaz görmeden çıkması bile çok güzel yani. Bir de bu motorda şu an kurye motoru bu. Ön cam var. Şunlar var. Arkada çanta var şu an. Hani diyorsunuz ya Çantasız motor, işte camsız mesele motor, standart bir kullanıcıyım şu an. Kocaeli'den çıktım, Kandıra'ya doğru gidiyorum varsayalım, tamam mı? Normal seyir hızı bu yol zaten 90, 80-90 km hız limiti var bu yolun. Abi ben 90'dan gidiyorum. Elimin altında gaz var. Motor çok altında yırtınmıyor. Gayet konforlu şekilde gidiyorum. Bir böyle 250 cc, böyle 200-250 cc motor kullanır gibi. Motor altında yırtınmıyor. Gayet güzel çekiyor. Herhangi bir problemi yok. Yani yolda bu cc yükseltmeler yol konforu sağlıyor arkadaşlar. Sürüş konforu. Yani şu an şu motor 155 cc'ydi mesela. 180 olunca yani 30 cc ile böyle 300-400 cc gibi gitmeyi beklemeyin yani. Yani insanlar zannediyor ki abi 30 cc takınca abi bu motor S1000 RR olacak, işte bilmem 150-160'ları havada uçacak. Öyle bir şey yok yani, öyle onları geçin. Ama konforlu bir sürüş sağlayacak yani size. Daha az gazda daha hızlı çıkacağınız, gaza çökünce böyle sollamaları rahat yapacaksınız vesaire. Bak bu motor 95.000 kilometrede mesela yapıldı 180, şu an 120.000 kilometrede. Şu an 120.000 kilometrede bir problemi yok. Yani bu kitler öyle 5000'de 10.000'de bozulur falan diyenler var. Onlara da buradan selam olsun. Ben söylüyorum, bu arkadaş bu şekilde kullanmaya devam ederse 100.000'i rahat yapacak yani. Onu da söyleyeyim ben size. Motorda şu an en ufak bir güç kaybı yok. Birazdan da seyredeceğiz yani. Evet. Kaç? 98. Bakın arkadaşlar, Beatrix'in ibresi 98 iken bunun ibresi 90. Tam böyle bir yan yana geleyim, söyleyeceğim ben size. Tam böyle yan yana bir gelelim. Kaç ibresi? Onun ibresi arkadaşlar 98, benimki 94. Dip gaz değilim. Tam 4 kilometre var aralarında arkadaşlar. Şimdi evet gir. Kamera kayıtta. Evet. Arkadaşlar kameramız kayıtta. Ömer tersten gitme Ömer.
Evet arkadaşlar. O bana eşlik edecek. Sadece. Şöyle motoru da dıştan göstermek istiyorum. Şöyle motoru dıştan göstereyim size. Çantayı mantayı da görün. Çantayı mantayı da görün. Bir dakika. Motoru göstereceğim. Arkadaşlar motor bu. Bu şekilde. Bak lastik havalarını bile kontrol etmedim. Bu şekilde çıkacağım. Şimdi ben buradan aşağı sallanacağım.
Tabii.
Sen arkamda kalacaksın büyük ihtimal. Aşağı virajı dönünce bekleyeceğim seni ama sen gazı bırakma.
Tamam.
Sen hep devam et. Tamam. Hadi. Haydi bismillah. Vallahi camlı motorla gaz basmak gibisi yok ya. Abi nereye, kaç gündür camsız motor kullanıyorum, mahvetti beni ya. Ama camda tutuyor motoru ayrı şu an. Fena rüzgar yiyorum. 134. Gazı bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Oo, çok rüzgar var. Çok rüzgar var. Arkada çanta var. Oynattırıyor. Ömer'i bekleyeyim. Ömer bayağı arkada kaldı. Ömer'i bekleyeyim. Şu çekici beni biraz tereddütte bıraktı yolda. Ömer geliyor. Ömer'i bekledim, dipledim. Geçeyim mi? O motor normalde 130 yapıyordu buralarda. O bile rüzgardan yürüyemedi. Ben daha basmadım arkadaşlar. Ömer'i bekliyorum şu an. Nmax'e göre 120 yapıyor. Kendi ibresiyle 125 falan. Şu an 125 yapıyorsa kendi ibresiyle 130 gördü. Ben gider Ömer.
Şöyle aynadan göstereyim görünüyorsa. Şöyle aynadan göstereyim görünüyorsa. Çok rüzgar var. Öyle böyle rüzgar yok arkadaşlar. Resmen motoru tutuyor. İyi. Rüzgar yavaşlattı motoru. <laughs> Yeter. Arkadaşlar durum böyle. Genelde 140 gibi hızları her şartta yakalıyoruz. Ama şu motorda şu cam şöyle biraz şu kadar olsa, arka çanta olmasa, şu elcikler olmasa 145-150'leri zorlarım. Ha, bir tık da o rüzgar geçenki videolarıma göre biraz fazla. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.